Güzellik ve bakım da var bu programda. Öyle olunca güzel, hoş, bakımlı hem de doktor olan kim var? Doktor Seran Göçer. Hemen davet ediyoruz. Serancığım, yani her gelişin bir defile havasında aynı zamanda.
Merhaba. Merhaba Denizciğim.
Merhabalar.
Merhaba Zeynep'ciğim.
Evet, her gelişin defile gibi, harikasın, harikasın.
Ay teşekkür ederim, sağ olun. O sizin güzel görüşünüz.
Sağ ol. Evet Seran, çok şıksın.
Nasıl ikinci haftanız programda?
İkinci haftamız da çok güzel gidiyor. Bu arada seyircilerimize tekrar söyleyeyim. Doktor Seran Göçer'i programımızda sürekli olarak hafta içinde izleyeceksiniz. Her çarşamba, değil mi? Değişme yok diye ben böyle bakıyorum gözünce.
Evet, evet.
Doktorlar çünkü son şeylerde değişiklikler olabiliyor.
Hayır, yok. Hayır, her çarşamba sizinle birlikte olacağım.
Ama çok sevgili Seran her çarşamba sizin sağlık ve bakımla ilgili sorularınızı da yanıtlayacak diye size hemen bir iş veriyorum anladığınız gibi. Peki, selüliti konuşa konuşa bitiremeyiz gibi geliyor bana. Onun için sen geçen hafta tam sona ben böyle gül suları, soğuk duşları falan böyle sıkıştırdım, yağları falan biraz sıkıştırılmış kaldı.
Evet, evet. <clears throat> Evet.
Ozon terapi çok gölgede kaldı.
Evet.
Hani biz dedikodu yapmakla biraz da geçirdik vaktimizi ama hoş bir girişti doğrusu.
Çok teşekkür ederim. Evet, ilk haftaydı. Ben de sizlerle birlikte olmaktan, böyle sizi görünce sohbet etmekten kendimi alamadım tabii. Selülit hakkında konuşmuştuk. Bu hafta biraz daha konuşalım dedik. Kadınların sorunu ama neden kadınların sorunu? Erkeklerde yok, çok çok nadir var. İşte hormonal nedenlerden dolayı.
Seran baştan bak söyleyeceğimi söyleyeyim de sabah diyorum ki Seran'la dedim yani arkadaşlar selüliti konuştuk bence bitti yani var ve çaresi yok dedim.
Ne oldu söyle. Ha. Evet, evet, evet.
Tabii Seran çarelerini anlattı dedi.
Çok tatlısın.
Hemen bana kızlar şey dediler. Ay Murat Boz'u konuşmadın ama dediler. Erkeklerde de var canım selülit.
Ha.
Nerelerinde deyince bizim Süleyman şuramdaki bak ben hepinizin foyasını nasıl çıkartırım ortaya. Dedi ki şuradaki yağlar dedi selülit mi dedi size soracaklar. İçeride Süleyman'ı görmüşsünüzdür.
O zaman bak, tam bir tane şemamız var diyecektim.
Heh. Peki anlat bakalım.
Tam o şema çıktı. Ben oraya geçebilir miyim? Oradan anlatabilir
Tabii ki.
Tabii tabii.
miyim? Tam şema çıktı. Tam da sorunun cevabı aslında Zeynep'ciğim. Niye öyle oluyor diye. Bu tarafta izleyicilerimize göre herhalde sağ tarafta, yani böyle geçeyim aslında. Bu tarafta normal bir cilt ve cilt altı yağ dokusunun şeması var. Şematik görüntüsü var.
Hı hı.
Haklıyız. Evet, hanımların daha önemli bir sorunu ama beylerde de var nadiren de olsa. Yağlanma arttığı zaman beylerde ortaya çıkıyor. Yani biraz bölgesel kilo arttığı zaman, biraz az egzersiz, karınlarında, gövdelerinde, üst bölgelerinde.
Onların nerelerinde en çok? Seran nerelerinde? Karınlarında.
Çünkü erkek tipi yağlanmada kilolar üste alınıyor. Göbeğe, yanlara, işte bu yan bölgeler, Türk kası diyoruz. <laughs> Türk kası bölgelerine alınıyor. Göbeğe, yanlara ve üst tarafa, göğüs bölgesine alınıyor özellikle. Hanımlarda daha yüksek oranda %80, 10 hanımdan 8'inde alt tarafta, kalça basen ve üst bacak bölgesinde görüyoruz yağlanmanın artışını. Evet, dolaşımsal ve kadınlık hormonları ile ilgili bir sorun var. Ama yağ hücrelerinin içeriği arttığında selülite yatkınlıkta ya da selülit görüntüsü de artıyor. Beylerde de üst bölgelerde, kollarda, göğüslerde, karında görünebiliyor. Çünkü burada kas var. Kasın üstünde bizim rezerv yağ dokumuz var. Yani aslında hiç olmazsa sağlıksız oluruz. Biraz önce psikiyatr doktor bey açıkladı. Yeme bozuklukları bu bölgedeki yağ dokusunu yok eder ve bu bir sağlıksız bünyedir. Olması gereken, belli bir miktara kadar olması gereken yağ dokumuz var. Bir de cilt altı bağ dokusu, cilt altı yağ dokusu ile bağ dokusu arasında biraz da cildin içine geçmiş yağ hücrelerimiz var. Bu yağ hücrelerin içindeki yağ içeriği arttığı zaman kadınlardaki bağ dokusu lifleri dik. Aslında bu bir kadın cilt şeması.
Hı hı.
Bu şekilde dik, yani bağ dokusundan cilde doğru dik halde uzanıyor. Dolayısıyla bu şekilde dikdörtgen loblar oluşturuyor. İşte yağ hücrelerinin içeriği arttığında yukarıya doğru buradaki sağlıksız bir görüntü, daha doğrusu rezerv yağ dokumuz artmış normalin üzerinde ve aynı şekilde yağ hücresi içerisindeki yağ miktarı da artmış. Sağa sola ya da aşağıya doğru çok genişleyemeyeceği için bu dikdörtgenin el verdiği oranda cildi yukarıya doğru iterek o portakal kabuğu görüntüsü dediğimiz selülitli görüntüyü ortaya çıkarıyor. Yani burada aslında şuradaki yağ hücre içeriğinin egzersiz ve doğru beslenmeyle azaltılmasıyla, yani genel yaşam koşullarını iyileştirmekle selüliti kontrol edebileceğimizi biliyoruz. Bu erkeklerde böyle. Yani erkekler biraz iyi beslendiğinde, biraz kendine dikkat ettiğinde, egzersiz yaptığında, gece hayatından uzak durduğunda daha iyi görünüyorlar.
He.
Bu bir gerçek. Daha genetikleri daha müsait ama
Hı hı.
Peki Seran, bazı insanlar son derece ince, yağ dokuları az kadınlarda özellikle, fakat onlarda da selülit görüyoruz.
evet, selülitleri var. İşte kadınlarda aynen öyle, balerin hastam var, spor salonunda çalışan hastalarımız var.
Balerinlerde bile var demiştin ya. Evet.
Çok haklısın. İşte beyler bu konuda şanslı, bayanlar değil. Neden? Genetik yatkınlık ve hormonal nedenlerden dolayı. Bu bağ dokusu lifleri hanımlarda bu şekilde dik ama beylerde çapraz.
Hı.
Dolayısıyla selülitli görüntünün ortaya çıkma olasılığı daha düşük.
Bir, genetik olarak bu bağ dokusu lifleri dik hanımlarda. İkincisi de hormonların etkisiyle bu bölgedeki dolaşımın daha zayıf olması. Dolayısıyla bu bölgedeki yağ hücresinin metabolizmasının daha yavaş olması, yani yağ yakımının daha zor olması. Zayıf da olsa belli bir miktarda lokal olarak orada yağ depolandığı için dolaşımsal anlamda yine sorun oluyor. Yani genel olarak sağlığı iyi oluyor ama, görüntüsü iyi oluyor ama
Yani genetik burada bu liflerin kısalığını, uzunluğunu vesaire mi belirliyor?
hayır, genetik bu liflerin bu şekilde dik olmasını, çapraz değil, aynen öyle.
Şeklini çapraz erkeklerde, düz kadınlarda.
Kadınlarda ciltle cilt altı bağ dokusundaki liflerin dik ve sert olmasını. Genetikte daha sert, bu bağ dokusu lifleri daha sert, daha yumuşak olan kadınlar var ama. Yani çok detaya girdiğimizde, çok
Hı hı. Hı hı, tamam.
Çok enteresan bir konu biliyor musun?
ayrıntıya girdiğimizde. Evet doğru, yani genetik yatkınlık bu yüzden çok önemli ve hormonlar bu yüzden selülitleri artırıyor da azaltıyor. Ama bir şey söyleyeceğim, biraz önce bir ekstrem örnek verdin ya, işte balerinler ya da spor hocaları da çok zayıf, ince formda ama yine de biraz selülitleri var. Ya o kadar önemli değil. Yani o bizim hastamız oluyor ama tabii yani insan belli kilodaysa, zayıfsa, formdaysa, inceyse, iyi duruyorsa evre bir selüliti de olsun yani.
Ha ne? Selülit olmuş.
Hani bu da çok önemli değil
Peki danışanlar içinde
Zaten anladığım kadarıyla böyle hani
aslında.
hayır şey olacak, erkekler selülitli kadın sever zaten deyip arkadan onu dersen dedim, artık ben ne
genetik
Onu demeyeceğim ama o
diyeceğim şimdi?
Hayır ama şimdi şöyle hani genetik
kadar da değil diyorum yani. Her şeyi de sıfır yapmak zorunda değiliz.
Evet.
diyoruz. Demek ki insanların yarısı kadın olanlarda bir selülit beklenmesinde bir şey de yok yani.
Tabii var, tabii. Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Her anladığım kadarıyla selüliti olmayan daha az.
Tabii tabii. 10'da 2. Yani 10 kadından ikisi hem bölgesel kilo açısından hem de selülit açısından şanslıdır.
Yani hormonların iyi çalışmadığını mı gösteriyor selülitinin olmaması?
Hayır, genetik olarak yatkınlığa biraz daha az yatkın.
Tekrar o soruyu sorayım.
Hayır, hayır.
Yani 10 kadından
Saçı dökülmeyen erkekte testosteron olmaz gibi yani yoktur demek
Size yok mu yani gibi.
şeyde
gibi.
<chuckles>
Değildir tabii.
10 kadından 8'inde selülit var. Yani bu kadar da aslında.
Evet ama sorun şu, işte o verdiğin ekstrem örnek değil, sorun diğer taraf. Bölgesel kiloya yatkın, kilo almaya yatkın, yağ hücre sayısı açısından özellikle çocukluk döneminde, beslenmesi döneminde önemli bunlar. Yağ hücre sayımız çocukluk dönemimizde oturuyor ve sabitleniyor. Alt taraf kilolarına ta o dönemde, yani 6-7 yaşındaki bir kız çocuğunun ileride problemli olup olamayacağını biliyoruz biz. Sorun olup
Peki 6-7 yaşındaki bir kız çocuğunda selülit gözlersem
hiçbir şey yapmayız ama mutlak spor yapmasını ve
hiçbir şey yapamayız ama bu akıbet açısından bir gösterge mi?
kesinlikle gösterge.
Yani devam edecek bu. Ben hani sonradan spor yapar, efendim ne bileyim çocuktur geçer Sporla onu düzeltir nasıl olsa.
Bölgesel kilonun yerleşmesi. Hayır, tam öyle bir ya, sorunu yanlış anladım.
Boyu uzayacak falan gözüyle bakma.
Doğru söylüyorsun, yanlış anladım.
Ha.
İleride genetik olarak belli bir bölgeden yağ almasını ya da kilolanmasını biz önceden anlayabiliriz.
Ha.
Ama puberte dediğimiz özellikle 6-7 yaş değil de puberte ergenlik dönemindeki selülit artışını çok önemsemeyiz tabii ki. Yani o dönemlerde artabilir, hamilelikte artar, menopoz döneminde artar, bazı dönemlerde artar.
Hmm. Evet. Hayır, şimdi seyircilerimiz diyecekler ki Zeynep ne diyor? Hani bebeklerde bile şöyle sıktığında yağ dokusu onun selülit midir?
Olabilir ama onlar normaldir.
Hani ileride selülitli bir kızım mı olacak?
Hayır, hayır. Tabii ki değildir.
Değil o aslında.
Tabii ki değildir. Hayır, ondan bahsetmiyoruz.
Peki danışanlarım var. Selülit için sana geliyorlar. Nasıl bir ruh halinde geliyorlar? Ben onu merak ediyorum bir. İkincisi neler yapmışlar da gelmişler sana? Şimdi sendeki tedavi ayrı. Neler olmuş da gelmiş?
Evet, iki grup var. Birinci grup hiçbir şey yapmamış. Aslında çok da kendine iyi bakan, iyi görünen, ondan sonra 30'lu 40'lı yaşlarda kilosunu da kontrol eden, bakımlı çalışan hanımlar. Onlar böyle birazcık bir şey görseler rahatsız oluyorlar.
Hı hı.
Hani gerçekten daha iyi olmak adına çabaları var. O kişilerde tedavilerimiz kolay. Yani onlara yaklaşım daha kısa sürede daha başarılı sonuçlar. Bir de ısrarlı kilo alıp vermiş. Esas büyük sıkıntı, yani tedavi konusunda sıkıntı.
Hı hı.
O yüzden ısrarla söyleyeceğim. Lütfen kilo vermeyi tam olarak aklınıza koymadıysanız diyete falan başlamayın. 3-5 kilo verip sonra bırakmayın. Çünkü bu yarar yerine zarar verecektir. Zayıflama ilaçlarıyla yanlış şekillerde zayıflamaya çalışmayın.
Hı hı.
Selülitinizi hani böyle geri dönülmez noktalara estetiğinizi, kilonuzu getirecek en önemli şey. Israrlı kilo almış vermiş, 5 kilo vermiş, 3 kilo almış, 8 kilo vermiş, 12 kilo almış. Felaket bir şey oluyor. Çünkü bir şey mi soracaksın?
Şeyi soracağım. Geldi, anlaştık. Bu selülitlerden kurtulacağız. Ne yapıyorsunuz?
Peki. İkinci gruptan konuşalım o zaman. Birinci gruba hani azıcık masaj yapsak da olur diyelim ama ısrarlı kilo almış vermiş. Basen bölgesinde fazla kilolar birikmiş. Mesela yağ analizi yaptığımızda 10 kilogram vücudunda yağ fazlası var. Bunun 6-8 kilogramı alt tarafta. Birinci olarak yaşam şeklini ısrarla sorguluyoruz. İlaç kullanıyor mu? Ne içiyor? Hormonal de doğum kontrol yapı başka bir şey içiyor mu? Çok mu sık kilo aldı verdi? Yeme alışkanlıkları.
Doğum kontrol haplarının negatif bir etkisi mi var?
Var biraz Deniz.
Hı hı.
Yani şimdi içmek durumundaysak içeceğiz ama onunla birlikte başka şeylere dikkat etmeliyiz. Bu yüzden bilmemiz gerekiyor. Öncelikli olarak ne yediğimiz çok önemli. Onu söyleyeyim ilk olarak. Önce beslenmesini düzenliyoruz. Tuz. Kısıtlanması gereken en önemli şey. Kadınlık hormonlarıyla birlikte birleştiğinde dışarıdan hormon replasman tedavisi alıyorsak, doğum kontrol hapı kullanıyorsak tuzu keseceğiz.
Hormonlu rahim içi araçlarda yine bunun içinde mi?
Aynen. Çok az salgılanıyor demelerine rağmen içinde.
Demelerine rağmen diyeceğim. Hani bu da Hı hı.
Bence içinde. Çünkü teorik başka şey, pratik başka şey. Pratikte hastalarımda görüyorum.
Ama yani ben şöyle düşünüyorum. Rahim içi araç dediğiniz 5 gram Aylarca, yıllarca kalıyor. Ne kadar hormon salgılayabilir ki?
Ama şimdi hamile kalmayı
Yani
Aynen öyle.
engelleme şeyine doğum kontrol hapı kadar sahipse diyorum ben de düz mantık hani şey
ama hormonla etkilemiyor.
Hormon düzeyi aynı değil.
Rahim içi araçlar mekanik olarak engelliyor.
hormonlu, ben hormonluları sordum.
Hormonlu olanlarından bahsediyor.
O artı yani şeyini arttırıyor, başarı oranını arttırıyor. Yani asıl
Evet.
Şimdi teorikte aynen senin gibi.
hormonla
O yüzden pratik teorik dedim.
Heh.
Teorikte ilaçlar yapılan çalışmalara ama pratikte benim gördüğüm etkiliyor.
Pratik farklı biraz.
Çünkü en azından şunu yapacağız. Etkiliyor diye öyle yani destekleri bırakmayacağız ama tartışılır.
Hayır şöyle değil, hani kilo aldırıyor falan veyahut değil mi? O da ayrı. Hani yine pratikte konuşulan şeyi
ya
Evet, yok.
söylüyorum.
çok inanmıyorum ben de.
Yani evet, bey olduğun için öyle oluyor.
Yani olmaz o kadar hormonla ya şeyi gibi kullanılmış değil.
Bir şey söyleyeceğim. Kullananlara sor bana dermişler Deniz.
O zaman tavuk da yemeyeceğiz.
Heh.
Tavuk kilo aldırıyor mu diyeceğiz. Çünkü onların içinde de hormon var. Yani böyle bakmamak lazım her şeye.
Zaten yemeyelim. Şimdi o çok ayrı bir konu, zaten yemeyelim çok ayrı. Bir kere tuzu keseceğiz. Özellikle selülitli bölgesel kilosu olan, hormon desteği alan hanımlar tuzu kesecekler. Hiç mi? Hiçten kastım şu. Hani sofrada masaya koyduğumuz bu tuzluk vardır ya, onu bırakacağız. Yemeklerimize biraz tuz koyacağız. Genel sağlık açısından da çok önemli zaten tuz.
Doğru.
İkinci sırada şeker, birinci sırada tuz. Bir de tabii yapar.
Tuz ve şeker selülit yapar. Bu bilinen bir gerçek. Evet.
Tabii yapar. Çünkü su tutar.
Altyapıda varsa zaten.
Bir de çok üstünde durmadığımız bir başka konu, beslenmeden girdik. Bak diğer tedavilere geçemedik daha.
Ama yediğimiz içtiğimizle de ilgili.
Evet, geçelim.
Çok önemli bir şey. Katkı maddeli hazır gıdalar. Bunların hepsinin içinde sodyum var. Tuz oranları yüksek çünkü raf ömrü uzun olsun diye bu ürünler daha uzun şeyde kalabilmeleri için, rafta kalabilmeleri için sodyumla çoğu
Tuz.
tuzlanıyorlar yani.
Evet.
Hazır bütün paketlenmiş bisküvi tatlı dahi olsa, kek, nasıl söyleyeyim, hazır dondurulmuş gıdaların çoğu, raf ömrü olan her türlü kuru paketlenmiş gıdada yüksek oran tuz.
Bunlar da yediğimiz içtiğimizle ilgili. Peki yani bir sonraki haftaya belki yine sarkar ama hani bugün de tedaviden bahsedelim diye söylüyorum.
Çok dikkat edeceğiz. Ve medikal tedavi. Yok, bitiriyorum. <chuckles> Peki.
Hani şu ozon dedin, onun can alıcı şeyi ne?
Olur. Olur.
Nedir ozon?
Hemen söyleyeyim. Tamam. Ve medikal tedavi, mezoterapi artı ozon.
Selülit tedavisini.
Ozon gerçekten önemli. Doku oksijenizasyonu artırdığı için biraz önce söyledim aslında. Yağ hücre içeriği arttığında ve bu bölgeden yağlar zor metabolize olduğunda, zor yıkıldığında selülitten kurtulamıyoruz. Oradaki metabolizmayı hızlandırmak, yağların yakılımını sağlamak lazım. Doğal yollardan yapabileceğimiz en güzel desteklerden birisi oksijen desteği, ozon desteği. Dokunun ki ozonun ciltten emilimi var. Nemli ciltten emiliyor. Ozonu buhar saunada uyguluyoruz. Oturuyoruz, içine bir cihaz bu.
Bu bir cihaz mı ne?
Aslında bir buhar sauna. Çok zor bir cihaz değil.
Hı hı.
Önden açılır kapanır bir kapağı var. İçinde oturuyoruz. Başımız dışarıda.
Sıkıntı çekmiyoruz içeride.
Biraz sıcak ama başımız tabii ki dışarıda.
Hay başımız dışarıda, evet.
Tabii tabii. 60, 45, 50 hatta 60 santigrat dereceye kadar bir buhar sauna bu ısınıyor. Aynı anda da buhar saunanın içine ozon gazı veriliyor. Ortalama 15-20 dakika kadar içinde kalıyorsunuz. Ciltten bir belli miktarda, belli dozda bir emilim var. Cilt altı dokudaki yağ dokusundaki metabolizmamızı hızlandırarak o bölgedeki dolaşımı.
Ne kadar, kaç seans, ne kadar bir düzelme sağlanıyor? Hani o masajla geçiştireceğimizden fark ne kadar ortaya çıkıyor?
Tamam, o zaman net bir şeyler söyleyeyim. Ben sevmiyorum öyle şeyler söylemeyi biliyorsun ama kişiye özel değerlendirmektir ya temelde.
Net bir şey, evet, net. Peki.
Ortalama 2 ayda selüliti bir evre geriletmeyi amaçlıyoruz.
Ne sıklıkla bunu yaptırmak lazım?
Haftada 2.
Haftada 2 defa. Ne süreyle? Yani süresi 15-20 dakika, haftada 2 defa.
15-20 dakika. Gayet kısa.
Bir ay mı yoksa
Peki. 2 ay.
2 ayda evre 1 geriletiriz diyoruz. 12-15 seans gibi.
Evet.
bir evre ne kadar fark ediyor kişide?
Bir evre çok fark ediyor. Mesela evre 1 gerçekten ihmal ettiğimiz bir evredir. Aslında onunla ilgili de bir slaytım vardı ama görüntüsel anlamda zor olacak.
Konuşuruz yine. Hı hı.
2 ve 3, hani bizim ünlülerin fotoğraflarını görüp de ay selülitlenmiş dediğimiz evreler var ya, 2 ve 3 o aslında.
Evet.
4 ve üstü bayağı problem. Yani kıyafetten görünecek sert dediğimiz o ciddi portakal kabuğu görüntüsü ki hastalık haline geliyor o dönemde. 2 ve 3'ün mesela 2'nin 1 olması, 3'ün 2 olması çok ciddi bir
Evet,
Şimdi sen
ilerleme aslında.
kesinlikle.
böyle medikal sağlık uzmanına gidince evre mevre hemen bir kere de tespit ediliyor, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Yani bunun şeyi yok.
Muayeneyle tabii.
Tamam, o zaman evreyi bilmeden bunları şey